Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hızlı giriş yaptım. Mutant modunu tanıtacağım. Burada bu var. Şu var. Yine şöyle bir zırh var. Şunu da alayım. Bu nasıl bir bacaktır ya? Neyse. Bir de bu var. Şimdi hemen gösteriyorum. Bu. Ana. Kankam öl ya. Heh. O da kimseye gitmedi herhalde. Neyse. Bu böyle ilk olarak setten başlarsam. Hemen giyelim şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu set böyle işte hız ve zıplama desteği veriyor. Niye bu? Heh. Bir dakika lan. Heh, zıplama desteğine hız 2 veriyormuş. Vay güzel. Böyle işte sağ tıklayalım. Böyle toprak fırlatabiliyorsunuz. Vaca. Vay. Ne oldu lan? <laughs> O kadar hızlanmışım ki acele değilmiş gibi. İşte böyle. Başka bu mutant olmuyor. Sonra bu da attığınız yaratığı şey dönüştürüyor. Tek bir tane alacağım. Sesi konuşmayı unuttum. Neyse. Creeper nerede? Ha. Size sadece tek bir tane göstereceğim. Bu bütün mutant yaratıklardan deneyin arkadaşlar. Bunu atıyorsunuz. Ya mutanta dönüşüyor ya da ölüyor. Şans hangisi gelecek? Neyse arkadaşlar bu oluyor. Gerçekten eminim. Arkadaki ses bir şey değildi. Yani bunu denersiniz siz. Ha, mesela oldu. Neyse. Ben barışçıl yapayım. Barışçıl çat. Sonra kolay. Bir tane tıklayacağım. Evet kolay. Şimdi burada başka tanıtacak bir şey kalmadı. Zırh bende kalacak. Şimdi bir tane de kılıç modu gibi bir şey var bende. Ha, bundan var. Ben buradan kılıç alacağım. Şurada 15,5 falan var. Şunu alacağım. Sonra da artık başlayalım. Şunlardan arkadaşlar. Benim favorim Enderman. Çok güzel. Şunu alalım. Ben ne var ne yok al ya. Ha bir de altın elma alacağım arkadaşlar. Büyülü. Çünkü işimize yarıyor. ALT yazdım. Ha. Neyse şunu. Pardon. Şöyle. Şimdi Game mode ne? Haydi.
Game mode 0. Şimdi hemen bir tane büyülü altın elma yiyelim. İyi, tadı da güzel. Şimdi ilk zombiden başlayalım. Merhaba. Oy. Vallahi bundan uçuyor. Aykut'taki taktiği kullanayım dedim de yaramıyor. Oy. Bunun iki tane hareketi var. Biri böyle normal vuruyor. Bir de böyle uçuruyor. Havaya uçuruyor. Devam devam. Vur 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 vur. Aa, arkasına geçtik mesela. Oy. Hareketi yapma işte. Oy, suya düşürdü bizi. Gel buraya. Oğlum neden o hareket işlemiyor? Lan tam öyle bir suratına senin. Arkadaşlar çok sağlam ya. Ha. Bir de bu neydi ya? Düş bayağı kalktı. Dondu lan, ne oluyor? Nereye gitti o? Ha, düştü mesela, tekrar ayağa kalkıyor. Arada sırada da ölüyor. Kam kaldım. Kalktı. Adını unuttum. Konuşamadım, pardon. Bu modu da sonra size tanıtacağım. Vay. Ne oluyor lan? Kaç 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 oğlum, kaç kaç. Abi sen bana. Ölsen hadi. Herhalde bu sefer ölecek. Kalk gene. Kankam kalktım. Oy. Gene yapıştırdı. İyi kanka, güzel. Hünerlerin güzelmiş. Vallahi ben bunu pek beğenmedim. Aa, bende bir tane daha mod var, böyle dönüşüm modu. Bunu göstereyim. Kalkmam şimdi. Atalım. 5 dakika olmuş lan. 2 dakikasını şeyde 3 dakikada zombi öldürdük. İkinciye ben favorim olan Enderman'i koyacağım. Bunu böyle 4 tane kolu var. Tekme tokat girişiyor vallahi, hiç acıması yok. Bu da bir de çok dibinde durursanız sizi ışınlar. Neyse, hünerleri evet ışınlanıyor. Gel kanka. Oy, güzel oldu. Aha, mesela yaptı hareketini. Evet, bu da bulantı verdi lan bana. Şu sağ üstte var da. Neyse. Modun linkini açıklama kısmına vereceğim derken ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bu? Ha, valla. Valla güzel güzel yetenekleri var. Kör etti bizi. Körlük veriyor bir de. Neredesin kanka? Vay! Yine taş maçta alıyor derken yandaşlar geldi. Ölün kankalar. Bunlar bile zor, zor ölüyor yani. Oh! Başım dönüyor. Hadi öyle artık bir zahmet. Kaç kaç kaç.
Oğlum, yandaşlarını bırak da sen gel ya. Heh, geldi. Ne ölmez bir yaratıktır ya. Of, kötü vurdu. Ha, böyle bağırıyor bu gerizekalı. Tabi ses açık. Ha şey, ben ortam seslerini kıstığım için çok duymadınız. Yoksa rahatsız edici bir ses. Gene yanlış. Heh, kendisi geldi de gitti gene. Hadi ya. Oğlum ben sizi halledemeyeceğim. Ya şöyle kendin gel kanka ya. Yanlışlarını çağırma. Ne kadar, neden bu ölmüyor? Heh, öldü ve kaç. Çünkü bunun bir şey var arkadaşlar. Bu Enderman'i öldürdüğünüzde böyle etraftan saçma sapan bir şeyler çıkıyor. Ölüm efekti de var yani. Ve bana dönüşümü geldi. Şöyle. <laughs> O ses bir şey değil. Diyeceğim, nasıl kapıyoruz? Heh, şöyleydi pardon. Devam halde. Şimdi üçüncüye ne deneyelim? Creeper'ı deneyelim. Aynen, Creeper'ı deniyoruz. Soba. Tipe bak. Enderman'i sevdim. Bu ne lan? Uf, kötü basıyor. Vurun lan. Uf. Anam ne yaptı lan o? Yani bunun da iki hareketi var. Nedense sadece iki hareketleri var derken suya girdik. Ender incim de yok. Kaç. Heh. Dışarıda gel kanka. Heh, öldü. Böyle ölüm efekti de var. Böyle sizi içine çekiyor ve büyük bir şekilde patlıyor derken ölüyor. Şimdi arkadaşlar kimi koyalım? Kimi koyalım? Şunu koyalım. Merhaba. Geber. Bununkini de aldık. Bu da şu sonuncu. Şu Enderman'in yandaşı. Mutant Enderman'in yandaşı. Buna vurduğunuzda etrafta bundan bir sürü varsa kısacası buna vurmayın. Çünkü bunların hepsi yani etrafta birçok varsa vurmayın. Yoksa öldürüyor sizi bu. Bayağı çok. Slash time set die. Yani bunu vurdum. Ona. Ne oldu? Vay, ne oldu az önce? Ha, böyle örümcek ağı falan bırakıyor da. Arkadaşlar bunu öldürmek çok sıkıntı. Kaç.
Öldürdük lan sonunda. Baya basit öldü. Neyse, bir tane daha ye. Şimdi bu arkadaşlar bu mutant yaratıklara saldırıyor. Aslında bu size zarar vermiyor. Ben bunu size bir ara gene göstereceğim. Tamam, o yüzden bunu bir öldürelim. Öl kanka. Yani bu bize saldırmıyor. Kaç. Hatta size göstereyim. İskeleton var. Oh. Gördüğünüz gibi buz atıyor. Tabii o hemen ölür. Ben ona çok kötü vurdum. Ne yapıyor lan bu? Kanka uğraştırma. Oha, bir sürü ok attı. Tabii gördünüz. Saldırıyor yani bize koruyor. Neyse, bu ne kadar çok sıkıntı yapıyor. İskeleton sıkıntılarından ya bir sürü hüneli var bunun. Hadi öl canım. Neyse. Hadi canım. Hah, şükür ölebildi. Şimdi arkadaşlar, şimdi birkaç dakikamız kaldı. Size bir şeyler daha göstermek istiyorum. Bu yaratıklara ben dönüşeceğim. Şu kendim. Küçük. İlk olarak kimi kestik biz? Mini creeper. Creeper. Bakın üstüne geldiğimiz gibi enterlıyorsunuz. Ve bebek oldu. İyi, iki canım var. Ne oğlum, çok ezik lan. Oğlum tavşanlar bizi öldürür. Sonrakine Creeper. Mutant Creeper. Dönüşelim. Size F5 ile göstereyim. Biraz kafayı yiyor. Şimdi u u u u. Tipe bak ya. Vay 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 vay. Neyse, başka ne var? Enderman. Favorime geçiyorum. Evet. <laughs> Tipe bak. Güzel. Tabii bununla ben kılıçla vurduğumda gözükmüyor. Böyle. Böyle mod indirdim ben. Nasıl şey yapıyoruz ya? Heh. Bir iskelet. Hünelci. Tipe bak ya. Böyle nasıl gözüküyor? Böyle vuruyoruz. Şimdi son bir tane kaldı. Yok, iki tane daha var.
Kanka şimdi mutant zombi. Gel babam gel. Valla bunu nasıl yapıyoruz? Hareketleri hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir fikrim yok. Böyle. Şimdi sonuncuya geçelim. Bu. Bunu ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tipe bakayım ya. <laughs> Neyse bu da böyleydi arkadaşlar. Ben eski halime döneyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. O kurtuldum.